Aa, Somali Brothers.
Ne oldu abi?
Ama ondan sonra da şey Metin'le Onur aşağı, pardon Metin'le Güney de aşağı gelseydi sen düşer düşmez
Oyunu kanka. Bak çünkü adamlar
Biz solda
alanda aynen.
çok açıktı önümüzde. Çok açıktı abi.
Sıkıntı yok, devam ki. Gelenler var.
Devam ki abi.
iki takım var.
E Günay aç mikrofonunu. Bırak şimdi simidi yersin gene. Şurayı bir temizleyelim. Lan alo.
Kanka nereye iniyor? Sol sağ orta.
Orta orta orta.
Okey.
Onlar aldı orayı.
Hı.
Kanka aşağı in.
Niye ateş etmedi ya Kerim?
Tamam. İçeri girdi.
Silah yok mu Kerim?
Kerim M yedi yüz var.
Adamda M yüz var. Var mı silah?
Aynen. Thompson var kanka. Adam en sonda. Burada. Bir baygın var. İki baygın.
Karabela.
Ben şimdi şu almak zorundayım silahını.
Canaz Kerim aşağı. Yukarı geliyor. Yukarı çıktı.
Oğlum benim yanımdan geçti.
Hayda.
Helal.
D P'yi aldım kanka.
T P'si var.
Karşı
Ses var.
Geliyor.
bina var.
Yakın. Ha, bot.
Kanka baygın var, baygın var. Çekiyor, baygını çekiyor.
Nerede?
Burada. Burada, burada, burada. Ah be aldım.
Çekti mi?
Baygına vursaydın keşke.
Keşke baygına vursaydın.
Niye şey yapmadın?
Ben açım var diye şey yaptım.
Yoktu kanka ya. Neyse sağlık olsun. Boost atıyorum. Önümüz binalar var. Sol taraf var.
<laughs> Aldın
Aldım ben, aldım.
Kanka
değil mi?
Aldım aldım.
oynasanıza bizim C'den. Bizim ikincimiz C'den oynasanıza.
<clears throat> Tam ortadan oynuyoruz abi, gelin.
Adam var, adam var. Orta binada adam var. Orta C'de adam var.
Tam oynuyor muyuz?
Oynuyoruz, oynuyoruz kanka.
Oyna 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 oyna.
Oğlum oyna, oyna. Kanka pencereden oynuyoruz bu arada.
Tamam gir abi. Gir gir gir, devam et devam et devam et devam et. Diğer C'de, diğer C'de gel, diğer C'de.
Bomba atıyorum C'ye.
At.
Kötü gitti ama.
Oynayın abi Metin. Günay geride kaldım.
Geliyoruz.
Geldi adam burada.
At.
Aa burada. Abi içeride adam, içeride. Beni alsanız abi.
Helal.
Nerede? Bitti mi?
Bitti.
Beyler.
Ses var. Ayak sesi var.
Bir saniye. Onur aldım.
Günah geç kaldık.
Kitiniz yok değil mi?
Sarı mumya mı? Ne? Bir dakika ver onu. Abi kit bende sıfır.
Abi adam fişeği attığı yere bak ya. Tam Metin'den aldım ben kit.
Mumya daha var. Bu ne ya? Bunlar full beyazmış öyle.
Bizim mumyayı çalıyor ya.
Kanka altıyı takacak silahın var mı? Vereyim.
Var. D P'ye takarım kanka.
Al kanka.
Kanki bizim az önce geldiğimiz C'ye tekrar gidelim. O adamlar orada ya.
Aa aynen adam var adam. Var var. Gördüm camda. Bak iki, bir kişi var.
Oynayalım abi bizim C'den.
Bence direkt basalım. Hiç kaybetmeden onu.
Aynen aynen.
Tekken yakalayalım.
Adam fişeği attı ya.
Ne oluyor abi?
Neyse bize fişek var bir tane Onur abi de değil mi? Doğru mu?
Var var var. Bak en sağda adam var kanka.
Çattan oynayacağım ben.
Şurada açık gibi sanki.
Aynen aynen. Çattan oynayacağım, göreyim onu. Siz oynayın abi alttan.
Oynuyor muyuz bu C'ye?
Oyna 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 alttan.
Oynuyorum.
Ya full mumyayız ya.
Tamam.
Gaza geldim yemin ederim.
Bu adamı bitirdi bu arada S K S.
Şu evdekini alalım.
Geliyorum.
Oynadım abi.
Ee,
Evdeki satmış olabilir. Gel istersen bana. Gel gel bana gel.
Kanka bir tık bir tık beklesen yeter.
Tamam.
Bizi kimse bilmiyor. Burayı dağıtırız.
Biri şurada.
Adamı gördüm bu arada.
Onu lootlarken vurmamız.
Çok güzel.
Vurdum.
Çok iyi Metin. Bravo Günay. Sollu oynadım Kerim.
Şurada
Ahmet yanımızda
Burada hangarda, hangarda
hangarda biri var.
kanka, sağımızda.
ses var.
Çok iyi.
Temiz mi?
Temiz mi? Kill geldi mi?
Temiz.
Abi bence bitti ya. Ben öyle düşünüyorum.
Kerim'in kardeşi var.
Oo Metin kolay gelsin kanka. M dört var kanka burada.
Kanki hiçbir şeyim yok.
M dört var.
Aynen. Ama o tekli vardı. O var ya, bu duruyor ha.
Vurduruyor mu?
Ben senin arkandayım tertemiz.
Aa.
yirmi dört boş değil mi benim ya? Boş. Belli zaten. Yatarken bile nasıl sekiyor.
Gel abi gel, şunları vereyim.
Araba var mı?
Alırım.
Egünay biriniz araba bulsanıza Metin.
Araba tamam, bakıyorum yoldan.
Bak yapıyorum. Tamam.
Altta.
Biri evde değil mi? İkinci katta.
Aynen.
Hı hı.
Girdim kanka ikinci kata.
Bekle. Metin gel.
Bekliyorum kanka.
Gir kanka sen de Onur oradan. Ofis şeyde ya, muhtemelen ortadaki tuvaletlerde.
Çok iyi kanka.
İşte bayıldı mı?
Hı, ikisi baygın.
Bayıldı, öldüler.
Aynen ikisi de baygın.
Sen çattakini bitirdin mi Metin?
Yo bitirmedim kanki.
Bitirdim şimdi.
Nice, hadi gidelim.
Ee, bende fişek var.
Kanka siz girin Metin. Ben bir araba bulup geliyorum.
Bende bir çek var abi.
Ve M dört var. M dört olmayan var mı?
Bende var yok.
Bende yok ya.
Bir enerjim var ha, başka bir şey yok.
Devam kanka Metin gel gel. Aga be.
Tamam ben yayından keserim. <laughs>
Takım arasında emir mi oldu?
O sarı mumya da yakıyor be.
Abi bir şey diyeyim mi? on numara olmadık mı? İki beyaz, bir sarı, bir firavun.
Öf.
Yakın ekip.
Ben düştüm.
İyi.
Yıkım ekibi. Harbiden hepimiz de böyle çok güzel olur lan.
Tehlikeli oluyoruz bir de ya. Gören insan korkuyor.
<laughs>
Adam baksana korkudan fişek attı bize ya. Öleceğini artık biliyor yani.
Aynen.
Dedi bari fişek bunların olmasın.
Aynen aynen.
Bende bu arada hiçbir şey yok ya.
Kerim dikkat edelim abi bu köprüye. Biliyorsun abi.
Aldık abi bu arada ya.
Emine simiti sen.
Abi adam var, adam var, abi adam var, adam var.
Nerede?
Kasıyor abi kasıyor.
Var var var. Yüzde yüz.
Gördün mü?
Deli gibi kasıyor. Abi tarayacaklar. Var, motor geldi bak.
Lan.
Motor geldi.
Allah. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Devam et Kerim kanka.
Durdu orada.
Aynen durdular gördüm.
Ha, Grozaları var. Öf. Evde falan adam olmasın arkadan.
E şimdi ne olacak?
Biniyorlar abi.
Bilsinler bekle.
Oha, gitti. Geliyor mu?
Heh.
Abi oynamanız lazım. Bir adam kaldı galiba. Yok.
Öldüler öldüler.
Tam da düşündüğüm gibi ya.
Groza'yı aldım.
Neredesin?
Tamam kankam.
Evet.
Gel gel.
Geliyoruz kanka.
Abi inşallah oyun alır, amin ya.
Ne zaman teşekkür ettin diyor Ayşe ablayı duydun mu arkadan?
Alır alır.
Oğlum gelsene lan, yirmi iki gene çıkacak ya Günay ya.
Ac acıkmayın abi. Abi vallahi oyuna giriyorum. Şu an oyuna giriyorum.
on iki kilim var.
Acıktım bu arada ya.
Oo, ta daha otuz bir adam var. Hadi bakayım.
<laughs>
Ay.
Çok mu komik?
Arabaya bak sanki dansöz.
İşte.
İşte geliyor.
Özel harekat.
Aa, adam yatıyor ki.
Adam şurada yatıyor mu? Ben mi yanlış gördüm?
Atıyor.
Evet, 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 evet.
Evet evet yatıyor ki.
Yatıyor değil mi?
Baktın öldüm. Bak öl, bak öl, bak öl. Uzatma.
Şak.
Kerim ne yaptın? Arkanda adam.
Yat ya solunda solunda Kerim.
Nerede oğlum?
Kerim arkanda, arkanda.
Senin arkanda. Bura bura. Şurada şurada. Ay.
Diğer sende.
Sen de Kerim abi.
Kanka sağda sağda.
Sastayı. Kerim burada sağda var.
Burada Kerim abi.
Ay. Şurada şurada Metin.
Lan düşen.
Abi sen alırsın diye elleme.
Metin teksin. Teksin kanka.
Metin abi.
Metin teksin. Metin teksin Metin.
Metin. Metin. Oyna kanka.
İstersen Kerim abi al direkt.
Kerim'i al bence. Direkt Kerim'i al.
Adam geliyor ya.
Ben valla info attım, alırsın, şey yapmadım, vurmadım.
Bir dakika sus.
Dur aldım orada.
Bir dakika abi.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aldım aldım ben onu ya.
Metin hızlı bana gel. Metin.
Aynen
Kanki ben oynayayım mı?
Onur'a git, Onur'a git, Onur'a git sen.
direkt ona gidelim. Arka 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 kulübe.
Kanka bitecek. Canım bitecek.
Egün'e gel.
Heh.
Aldı mı? Ay
Oo son anda.
Oy.
canına bak. <laughs> Canı yok.
Oy.
Abi benim hiçbir şeyim yok. Mermi basayım mı?
Kerim can bas abi.
Metin sen direkt oyna kanka, ben geleceğim abi.
Kanki koru beni. Ee, şey yap sen can bas.
Hı. Basıyorum sen daha.
Kerim abi açılma istersen, canım yok benim.
Bekle. Tamam bekle bekle, aldım adamı.
Ağaç mı kaya mı, ne diyorsun? Helal be. Aa bay o da mı bayıldı? Eee bayılıyorlar. Ah bitti be oh.
Bitti.
Bir an dedim G G ha.
Yo, yo.
Vallahi billahi bak.
Onu rahat ol, ben varım.
<laughs>
Hayda. <chuckles>
Hadi gidelim.
Kasıyor abi. Oha. Aa, ara, araç geliyor, araç geliyor Kerim şurada.
Tamam
Nereye
Bir tane var.
at.
gitti araba Metin?
Tamam.
Kanki en son şu tarafa doğru sürdü.
Arabamız var mı?
Kanka yerimiz kötü. Bu ağızda oynayalım
Aynen aynen.
Toros kırmış
kanka.
Çok açık kanka,
bilmiyorum.
Ben net söyleyeyim.
açık.
Yerimiz çok kötü abi.
Gel.
Araba var. Getireyim mi?
Gel gel, burada var full full gel. Egün'e gel.
Ha, pardon.
Alan küçük.
Alan geldi, o gelmedi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar.
Araç gidiyor önümüzde.
Sağda adam mı var?
Ee, School'un arkasında araç gidiyordu. Bak bu aracı bırakmışlar. Toros'u. Kanki sağdaki evlerde durdular. Şu iş- işaretliyorum. Bu taraf.
Tamam.
Mete sende fazla kit var mı kanka?
Ben veririm.
Kanki bende beş tane kit var.
Ha tamam.
<laughs> Hayda.
Tamam ben aldım.
Bize kim aldı diyoruz bunlara? <laughs> Burada da araba var. Aa burada bir kişi gördüm.
Ha, evdeler, sarı evdeler. Bir bombam var.
Kanka sağdan ufak açıldım, çok ufak.
Çatıya çıktı galiba.
Yakın geldi.
Balkonda.
Bitti bitti.
İyisiniz be.
Ah be sana salaydık. Değil mi? Değil mi?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam devam.
Pardon abi. Vallahi.
Toplam kill de önemli. Hadi gidelim, araba nerede? Bunların arabası nasıl?
Abi araba bizim araba değil mi?
Gel bizim arabaya.
Sende kaç kit var Kerim gene?
on dört.
Kerim ee, Rozhok Tepe'de kesin adam vardır ha. Ben sana söyleyeyim. O
Hayda nasıl bir
Rozet
tarafta çok kasıyordu.
info bu ya hayda.
Rozhok Tepe'yi geçtim. Tokilerde kesin adam vardı.
O bura kasıyor. Bu ne? Araç mı var burada?
Fanu.
Toki'de araç var. Adam var yani.
Kanka normal spam onlar ya artık alıştık. Aa
Adam var adam var.
headshot. Uy bayağı yediler ha.
Çok iyi abi.
Çok yediler.
Bomba var mı?
Var kanka gel attım.
Kanka,
Bombalarınızı bana versenize.
Var abi gel gel ben de attım.
Bir tane attım şuraya.
Ben de attım.
kanka iki de bende var. Kerim iki de bende bırak.
Adam geldi.
Adam üstümüze üstümüze. Bitirmesin Kerim abi.
Bakacak, bize bakacak.
Baygın o. Baygın o.
Çok iyi kanka.
Çok iyi Metin.
Çok güzel. Onu kaldırırken diğer binaya geçmemiz yok mu?
Metin. Kaldıramaz, kaldıramaz.
Bir saniye.
Tutmadı. Ana binayı alalım onu rahat vururuz.
Kanki e, çatıya atarsan adam belki patlayabilir. Sol tarafta.
Bak iki kişi değiller mi abi?
Gene vurdu lan. Lan bomba atmaya çalışmak ne ya? Alsana beni kanka tekrar. Üstümüze geliyor. İçeri gireceğim, içeri gireceğim.
Abi bu ne ya?
Aşağı atlamasın.
Tamam. Buradayız.
Onur içeri gir, Onur, Onur. Onur nerede? Metin içeri gir. Tamam, beni Onur tutuyormuş.
Metin kalk kanka.
Tamam tamam aldık, sakin. Bakmayacağım.
İçeri girsenize abi, içeri geçin.
Tamam tamam tamam.
Adam üst katta bir adam var.
Tamam.
Üst katta mı?
Bir dedim ana binayı alaydık onları vururduk oradan. Aa bomba bir şey çekti.
Çatıdalar ya.
Çatıdaki var ya çok sinir etti beni ya.
Birine bayıldık şu an.
M K'yı otoya almam lazım.
Alan dışıyız abi bir dakika var. Hadi be şak.
Kanser oldum ya.
Diğer taraf da var. Diğer Toki de var.
Arabamız G G.
Aracımız
Bir dakika var. Geçemez miyiz? Arabayla olmaz değil mi?
Hayır.
Yok yok.
Abi bir şeyler yapalım alana öleceğiz yoksa. Kerim abi ne diyorsun?
El bombası
Ah.
Kerim.
attı bana. Gel gel cover'dayım.
Kerim.
Bomba atacak buraya.
Çocuk burada değil mi?
Oraya mı gelmiş?
çok iyi abi.
Evet.
Bir,
Metin şey var.
Çok iyisin.
Çok iyisin abi.
Gel buraya gel.
Çok iyisin.
Atladı.
Tavaladım onu.
Kerim yandı. Helal.
Abi öldüler, direkt gidelim alan.
Gitti gitti. Alan geliyor.
Arabaları vardı.
Arabayı alsanıza. Can basacağım ben.
Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gireceğiz abi inşallah.
Toros vardı. Arkada Toros var. Toros alsanıza.
Abi var var var.
Ben göremiyorum Toros.
Aldım ben.
Olmadı Uaz da burada. Uaz var tertemiz.
Hadi hadi. Go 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 go.
Abi ben de geldim.
Gelin abi, gelin abi.
Benzin bastım kanki ben. Devam ki.
Tamam.
Oh! Elinize sağlık abi. İyi çıktık. Bence iyi çıktık.
Ee,
İyi, iyi, iyi.
Allah'tan uçmadık.
Kanka bomba bomba gelebilir kanka. Tık geri çıktım ben.
biri düşecek.
Kanka bir bomba bir bomba da ben çekiyorum. Buna düşer kanka.
Biri aşağı inmiş.
Bu, düşecek düşecek buna düşecek muhtemelen. Haydi be.
Çok güzelsin.
Gelin bir dakika. Günay bekle kardeşim.
Uy, ne yaptın abi? <laughs>
Aşağı atladı.
Ben de aşağısı.
Şu balkondan vurabilirsin Kerem.
Kanki balkondan vursana.
Son bir.
Gel gel vur vur.
Temiz temiz temiz.
Pencerede.
Çık çık temiz temiz.
Temiz.
Gitti.
Yap yap. İyi.
İyiydi iyiydi iyiydi.
Kanka gelsin mi?
Gelsin.
Ney? Oo, var mı arttıran?
O, o zaman.
Son adamlar Batıkşehir'den gelecek muhtemelen.
Bana da öyle geliyor ya. Çünkü bak etraf kalabalık şey. Açık, hiç kimse yok.
Yalnız var ya. Üf yani ha.
Aynen. Aa şurada bir şey gidiyor. Solda motor gibi.
Evet. Evet.
Kerim abi gördün.
Bir cisim yaklaş. Oo sen.
Çok iyi abi.
Oo, ona mı vurdun cidden?
Ne?
Yo yo. Onu vurmadım da bekle.
Bir dakika bana bak, bana bak.
İyi.
Bana bak.
Hile, hile kesin hile. Hile hile çaktırma dur.
Aa, aa, araç araç.
<laughs>
Sanki bayağı yedi.
Kanka sahilde. Kerim bana dönsene kanka. Orası acil değilse.
Geliyorum.
Sahilde adam var abi. Sahilde. Bak şu, şu kayanın arkasında.
Net mi?
Tekrar atıyorum. Ha, orada orada gördüm.
Abi bence şimdi atmasaydın.
Şurada abi.
Kerim adam burada. Ee, onu vurduktan sonra buraya dönebilirsin kankam.
Solda Kerim abi. Su sende.
Açık açık açık.
Bana başka bir yerden vuruyor lan biri.
İki kişiler galiba. Helal.
Çok iyi kanka.
Ben yanındayım, devam ediyorum.
Aa şey geliyor.
Yatıyor. <laughs> Nasıl yemiyor ya?
<laughs> Son adam abi.
Gel gel gel. Gel gel gel. Burada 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 burada.
Dön kanka.
Son adam burada.
Kerim evi alman lazım Kerim. Evi alacaksın. Buradan rahat vurursun. Oradan vuramazsın kanka gel.
Kanki son adam burada bir yerdeydi.
Tamam tamam oynarız ona ya, gel. Nerede?
Kanki ya
Ben gemiyi patlattım.
Kanka şuraya geçti.
taşta ya a, taşa ya taşta ağaçta.
Şuraya geçti aynen.
Taşa mı geçti? Tamam.
Onu boşver de fişekler gelmeden oyun bitti bu arada.
En son şuraya geçti.
Hakikaten. Aa orada. Ne diyorsun abi? Bir muhabbet et sen, zıplıyor sadece.
Dur dur aynen aynen.
Sen de.
Arabik mi?
Bence Türktür ya.
Ben arkada bekliyorum abi.
Neyse ben, ben de dropları çözeyim de drop'u çözmeden olmasın ya.
Ne olur olmaz. Gel gel.
<laughs>
O A V M var. Alıyorum abi.
Hello? Türk müsün? Türk sen zıplasana. Türk müsün? Ha Türkmüş. Gel gel ala gel.
Kafa tarlıyor. Kafa tarlıyor. Alana gel, alana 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 alana.
Alan alan alan. Alan alan alan.
Sakin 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 tamam alan.
Abi ölecek. Kerim abi vur istersen. Gelmiyor.
Ölecek alan ölecek olacak.
Abi gelmiyor abi.
Kerim vur vur. Vur.
E, canlı yerim. Türk değilmiş bu arada ya. Bu ne ya?
He aynen.
Somali herhalde.
Zaval Kayu.
Somali herhalde.
Nasıl bayrak?
<laughs> Somali.
Tamam.
Eee.
İyi.
Eee.
Ben zevk al, eğlendim abi.
Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Daha fazla video gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. YouTube kanalıma bu arada ha.